Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün House Flipper oynayacağız. House Flipper'da evimizi büyüteceğiz abi. Ev, evet ev. Ev gerçekten gerekiyor çünkü. Lan ne yaparsanız lan böyle doluşmuşsunuz içeriye. Kendimize bir ev alalım. Evimizi taşıyalım değil mi? İş hayatı demeyelim. Pardon, pardon. Tarayıcıdan elde bulunan bir bu evimiz var. Bunu satacağız kendimize. Şimdi kendimize güzel bir ev almamız lazım. Evimiz biraz geniş, ferah ve hayvanlarımızı besleyeceğimiz bir mekan da olması gerekiyor tabii ki de. Paramız 367 bin paramız var. Stone Leaf. Oo, fena gözükmüyor. Şu ev 400 binmiş. 351 bin. Gel git akıllı kadının eviymiş. Geç. Memnun etmeyen efekt. Ev bulamadım. Beğenmedim hiçbirini. Şu güzel aslında ama <clears throat> Sütunlu ev. Aldım lan evi. Al lan evi. Hadi lan. Yeni evimiz. O kadar basit. Yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Çok para gitti. 350 diyelim, geçelim biz buna. Öncelikle pisliklerini bir temizleyelim abi evimizin. Çünkü hayvanlarımızı buraya taşıyacağız malum. Kendi evimiz olacak. Valla hiç sevmeyin. Ben size söyleyeyim. Öyle sağda solda yok şu yükseldi, sen bu yönüm yükseldi. Oh deniz manzaralı. Üf. Bak sol taraftakiler işleri diyor ki anam sana bunu yükseldi, şunu yükseldi. Vallahi hiç yormayın kendinizi. Bu evi satmam. Oğlum süpürge nerede lan? Değil lan. Oğlum süpürge nerede? Bize süpürge vardı. 3 mü 4 müydü süpürge? 5. Allah Allah. Süpürge yok. Neyse. Evimizin dışı var, içi var, temizlenecek. İş çok evde. Kayarlı camı var, bilmem. Bir dolabı var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunları teker teker satıp teker teker yerine alacağız. Bu kapı çok saçma mesela.
Bok götürüyor lan evi. Anlamadığım şey, temizlik niye yapamıyoruz biz? Ha, süpürge yeni geldi lan. Tamam. Şimdi 27.000 bakiyemiz varmış. Ha, yıkamamız gerekiyor bunu. Tabii canım. Şöyle. Şuralarda pislik olmasın. Burada var az bir şey. Kapat. Ev komple dışını bir yıkayalım abi. Buralarda pislik varmış. Şurada var bir tane de. Tamam. Şöyle de temizleyelim. Daha sonra şurada bir yerde pislik gözüküyor ama büyük ihtimalle o pislik odur. Şurada da var. Şurada bu kolonda var. Şurada yandaki kolonda var. Şöyle bir. Şurada da bir tane var ama yani dış tarafta mı bu? Burada bir yerde gözüküyor. İçeride mi acaba o? Yok, burada herhangi bir pislik yok. Geç onu. İçeride olabilir o büyük ihtimalle. Bunlar komple pislenmiş. Bunları temizleyelim abi. Çok güzel. Şunları da bir büyüklersek. Tamam. Daha sonra biz buna bina falan öreriz abi kendimiz de. Şurada pislik var. Bunu bulamadım hala. Burası değil. Şurası tam. Ha, şu tepeymiş. Tepede var. Tepede niye yapmıyor bu? Yıkamıyor ki tepeler. Bunun için bize ne gerekiyor? <clears throat> Şey gerekiyor. Ne onun adı? Merdiven değil de. Neydi lan onun adı lan? İskele, iskele. İskele merdiven. Bu. 2000 lira alacağız. Mecburuz almakta. Şöyle şunu bir çevirirsek. Tamam. Bir tane yeter oğlum, bir tane yeter. Bokunu çıkarma bir tane. Neyimize yetmiyor bir tane. Temizlik için hortumu çıkardık. Tamam. Pencerede dışarıdan kirletiyor. İn aşağı geri. Şimdi bu iskeleyi nasıl alacağız biz?
Sök. Kolaymış. Elimizden geri söküp alabiliyormuşuz. <clears throat> Onu yukarıdan yaparız. Şu diğer tarafına geçip diğer tarafında bizim güzel bir halletmemiz gerekiyor. Anasını masanın ucu gözüküp duruyor. Sinirim bozuyor ya. Aa, oradan da yapabiliyormuşuz onu. Arka mı kaldı be? Bence burası temiz. Bir deneyelim yine be. Şöyle dursun. Tamam. Şimdi ondan önce bizim ne yapmamız gerekiyor abi? Bir şey daha var. Bahçe. Bahçe temizliğinden başlayalım abi biz işe. Başka ne var bizim ekipman olarak? İşte bu. İşte olay bu. Bize bu lazım. Ha? Hızlı ol aslanım benim, hadi. Yavrum benim be. Ulan. Sana derman mı yeter lan? Kalanları da elimizdekiyle füpürlük yaparız. Bayağı bitirdik temizliği ha. Oo. Şöyle de temizlersek. Şimdi bahçemizi güzelleştiriyoruz. Yani evimiz 400 bin dolar aldık diyebiliriz evi. Çünkü o fiyata değerlenmiştir şu an. Sadece bahçede bile değerlenebiliyor ev. Bahçe temizlik yap sattığınız zaman. Şunu da aldığımız zaman şöyle bir çiçekler de alalım. Oo. Cellop gibi oldu. Cellop. Şimdi şöyle mevzu var. Kalanları temizleriz tamam ama fazla kalmaz inşallah. Kalırsa eğer sıkıntı. Çok hızlı olduğu için bunda her şeyi göremiyoruz abi şu an. Tamam, bunu aldık. Şunu da aldık. Hadi tamam, bunu da alırız.
Ha, eve girince değişti o. 5 değil 7. Tamam. Gayet de güzel temizliyor aslında. Bu da yeterli abi şu an için. Yani bir yere girmiyor artık. O kalsın. Yapacak bir şey yok ona. Köşeleri bir temizleyelim abi şöyle bir. Ne lan bu ağaçmış. Şöyle köşeler köşeler. Koş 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 koş. Oo tamam. Köşeleri full gitmesi lazım. Temiz olsun maksat köşelerimizde. Ağaçları keser miyiz bilmiyorum. Ağaçları kessek aslında güzel görüntü olur. Ama ağacın yeşilliği de güzel görüntü aslında. Hala pişmemiş. Yan taraftakiler kaldı büyük ihtimalle. Tamam şu an ha burada gözüküyor bu hala. Bak. Hala gözüküyor bu. Tamam şimdi temiz oldu burası. Burada şurada var az bir şey. Tamam. Şurada var az bir şey. Tamam. Yukarıdan bakıp oynuyorum resmen ha. Oyuna hiç bakmıyorum. Sadece yukarıya bakıyorum. Şurada biraz fazla var. Kirlilik de var burada. Şurada var az bir şey. Daire gibi bir şey var. Orada var temizlenecek yer. Tamam. Şurada da bir yer var aslında. Burada havuz var büyük ihtimalle. Havuz yapacak buraya. Tamam. Hop, şuradan hafif bir yer kaldı ama neresi orası bilmiyorum. Şu ha buldum. Şuraları temizledik. Tamam. Harita direktmen gözüküyormuş ya. Bu daha iyi aslında böyle oynamamız. Şurada var az bir şey. Tamam. Şunun altı kaldı. Bunu da altıya mı basacağız? Tamam. Oğlum çok zekiyim lan. Vallahi. Temizlik. Şimdi bahçeyi bayağı bir temizlemiş olduk. Bak bak gördün mü?
Aslında orada yok ama şimdilik dursun. Ana, bunlar nereden geldi lan? Bunlar komşunun pislikleri bence. Bizim değil bunlar, komşunun. Çünkü gitmiyor baksana. Bu değil bizim, tamam. Şimdi evimizin dış bölgesinde şöyle bir daire var. Bu daire ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Zamanla öğreniriz. Şurada da daire var. Bu daire büyük ihtimal kazacağız abi biz. Park yeri yapacağız. Neyle kazıyoruz? Kesiyoruz mu lan acaba böyle şimdi biz? Oğlum yıl 2022 oğlum. Balta mı kaldı? Balta ne ağaç kesme mi kaldı ya? Böyle bir tane hızar. Bravo. Hah. Ne bunu kırmak istiyorum ben? Kıramıyorsun. Daireleri ağaçlı olduğu için yapıyorum şöyle. Bu arada. Şurada bir şey var. Tamam. Ha, bak burada da pis. Tamam. Çok güzel.
Burası niye rengi değişik mesela? Ha, bunların değişik. Anladım. Tamam, sıkıntı yok. İstemeden yukarı çıkmış da olabiliriz. O da gayet normal. Abo, şurada pislik var. Aman yarabbim. Pisliğin bile adı var. Şu an temizliği %90 oranında hallettiğimi düşünüyorum. Tamam. Alt kat bitirdik. Daha sonra düzenlemesine geleceğiz. Şu an sadece kirliliklerini alalım, pisliklerini alacağız. İçeriden büyük ihtimal bu cam ama. İçeriden bir deneyelim yine bir. Burada herhangi bir kirlilik oranı yok. Bu şey kapağıydı, boş kapaktı. Bu böyle bir kapak. Kapıyı sökmemiz lazım. Neyse sonra sökeriz. Camı şöyle bir hızlı yapalım bir. Tamam. Evimizi havalandıralım. Tamam. Bu da çok güzel. Nasıl? Burada hala kir var. Ha. Var ha, gitti, tamam. Şimdi bunu da temizledikten sonra bir iki cam kalıyor. Onları temizleyeceğiz. Evin ilk gün temizliğini halletmiş olacağız. Tamam. Hiçbir şey şu an değiştirmeyeceğim. Bunları daha sonra alacağız mobilyalarını. Şurada bir şey var hala ya. Tamam, bir de şurada bir yerde bir şey var. Şurası da büyük ihtimalle. Ah, gitti. Bir şey açtık ama. Ha, kapanmış. Tamam, bu oda bitti.
Ev şimdi bu kadar mı? Ev küçükmüş. Bu ev olmaz. Neyse bunu dizeriz daha sonra satarız anasını olmazsa. Evet dostlar bu serimiz biraz kısa olacak. Çünkü kademeli olarak ilerlemek istiyorum bu evde. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.